Aracınızın başına böyle bir arıza gelse eyvah motor mu gitti dersiniz. Fakat biz bu arızayı bir tane o-ringle çözüyoruz. Gelin size arızayı ve sebebini gösterelim. Aracımızın motoru adeta yerinden çıkacak gibi sallanıyor. Çalışma düzensizliğindeki sese bakın. Dinleteyim size. Araç neredeyse stop etmek üzere. Şimdi bu tür durumlar her zaman motor, buji, bobin, işte ateşleme sisteminde herhangi bir sıkıntı veya enjektör gibi bir sorun teşkil etmiyor. Yapmış olduğumuz tespit sizlere gösterelim. Bu kadar sarsıntının, bu kadar sorunun sebebi şurada görmüş olduğunuz o-ring. Bakın o-ring yerinden kopmuş. Yapılan bir işlemde yerine tam oturtulmadığı için basınç altında kaldıkça o-ring buradan kopuyor ve araç buradan hava alıyor. Bu parçamızı değiştireceğiz ve bu kadar soruna veda edeceğiz. Evet, parçamızı söktük ve sorunu tam anlamıyla neden kaynaklandığını bulduk. Bakın bu parçamızın iki tane cıvatası var şu deliklerden giren. Bu cıvatalar çok derinde kaldığı için ustalar bunları sökerken cıvata olduğunu bilmeyen ustalar bu boruları hep kırıyorlar. Bu arkadaş kırmış ve değiştirme zahmetinde bulunmamış. Bunu Japon yapıştırıcıyla buraya yapıştırmış. Zamanla yapıştırıcı kendini saldığı için bu parça buradan kopuyor ve o-ringi kopardığı için araç hava alıyor ve bu şekilde çalışıyor. Yine iş bilmez bir arkadaşın eseri, sanat eseri. Bu şekilde insanlar mağdur oluyor. Yorumları sizlere bırakıyorum ve videomuzun sonuna da aracımızın sorunu çözülmüş halini ekliyorum. Evet, aracımız ilk günkü sağlığına kavuştu diyebiliriz. Şu an aracımız çalışıyor. Sarsıntısız, sessiz, güzel bir şekilde çalışıyor. Tabiri caizse saat gibi bir motor oldu. Bu işçiliği yapan arkadaşlarla alakalı yorumlarınızı bekliyorum.